Halis ve Giray kızı tehdit etmişler müdürüm. Zeliha'yı arayıp depoya çağırmasını istemişler.
Neye alet olduğunu bilmiyor tabii.
Zeliha berbat bir tuzağın içine düşmüş. Peki Halis nasıl kaçtı elimizden?
Üf, Baki diye birinin yardımıyla.
Kim bu Baki?
Sadece ismini biliyoruz. Etrafında bir sürü adamı olan bir tetikçi.
Peki nasıl ulaşacağız bu adama? Bir planınız var mı yani?
Benim aklıma Enver geldi baba. Nevbahar'ın güvenlik müdürü. Hapse göndermiştik yani. Ona sorabiliriz.
Ha, işe yarayabilir evet. Hmm, e, olay yeri ne oldu peki?
Hangi olay yeri müdürüm?
Hangisi olacak Cemal? Zeliha'nın işte. Kamera kayıtları vesaire. Saydırmayın bana bunları şimdi.
Kriminal ekip yolda baba. Rapor bekliyoruz. Karakol memurları da kamera kayıtlarına bakacaktı.
Siz de gidin bakın. Giray'ı bulmak için tek bir saniye bile oturmaya izniniz yok. Tamam mı?
Tamam baba.
Anlaşıldı baba. Ha. Baba.